Türkiye'nin ilk siyasi yarışma programı LiderTürkiye başlıyor efendim. İddiası olan ben de varım diyen 16 lider adayı birbiriyle yarışacak. 400 kişilik dev halk jürisini ikna edecek. Faruk Acar'ın yapımcılığını ve sunumunu üstlendiği LiderTürkiye hafta sonu akşamları Habertürk ekranlarında izleyiciyle buluşacak.
Her şeyin içinde kadın olmalı. Ben bunu savunuyorum.
Eğitim politikalarının üretilmesinde söz sahibi olmak istiyorum.
Devir bizim devrimiz, gençlerin devri.
Türkiye'de birçok taşı yerinden oynatacak.
Benim Türkiye'ye dair projelerim, hayallerim var diyen insanlara buyurun dedik. Burada oyun yok, burada sahtelik olmayacak.
Hayallerini, vizyonlarını, planlarını Türkiye'ye duyurmak için başvurdular. Aralarından 16 lider adayı seçildi. Türkiye'nin ilk siyasi yarışma programı Lider Türkiye'deki yarışın fitili ateşlendi. Siyaset dünyasına farklı bir bakış açısı getirmeye hazırlanan yarışma, Habertürk ekranlarında izleyiciyle buluşma hazırlığında.
Haber programı izlerken, gazete okurken, yorumlara bakarken ben olsaydım böyle yapardım diyenler işte LiderTürkiye sahnesinde birbirleriyle yarışacak. Lider Türkiye'nin ilk konusu asgari ücret. LiderTürkiye çok yakında Habertürk'te.
Ben o akşam Habertürk izliyordum, tanıtımlarını gördüm. Bir dakika sonra elimde telefonla ben burada olmalıyım dedim.
Eşim dedi başvurmalısın, bugün buradayız.
Hem Türkiye'de hem dünyada ilk kez yapılacak olan bir formatı hayata geçirmiş olma öncesinde çok heyecanlıyız.
Ben olsaydım böyle yapardım diyor muydun?
Çok diyordum, özellikle arkadaş ortamımızda. Devrimsel nitelikteki adımları atmadan önce halka sorulması gerektiğine inanıyorum.
Eğitim politikalarının üzerinde bir nebze de olsa benim söylemiş olduğum söylemler etkili olabilir mi? Bunu düşündüğümden dolayı müracaat ettim.
Ben lider olsaydım öncelikle kimsenin ayrıştırılmadığı bir dünya olsun isterdim, bir ülke olsun isterdim. Herkes fikirlerini hürce ifade edebilmeli.
7'si kadın 16 lider adayı 4'er kişilik gruplara ayrılacak. Belirlenen konularda fikirler yarışacak. Jüri üyelerini ikna eden takımlar adım adım finale ilerleyecek. Heyecan her hafta artarak devam edecek.
Beklediğimizin çok üzerinde bir reaksiyon aldık. Kadınlar siyasette nasıl ki temsil edilmiyor, 7 kadın, 9 erkek olmak üzere aslında Türkiye ölçeğinin çok üzerinde bir durumu ortaya çıkarmış olduk.
Benim en çok istediğim şey kadınların daha fazla dinamik içinde yer alsın, daha fazla söz sahibi olsun.
Bütçe görüşmelerinde genelde karşımıza çıkan fotoğraflardaki gibi bir duruma Müsaade etmeyeceğimin sözünü ben en azından yapımcı olarak paylaşabilirim.
Emekli, öğrenci, esnaf, memur, her yaştan, meslekten ve görüşten 16 kişi, sadece 400 kişiden oluşan jüri değil, Türkiye'yi de ikna etmeyi hedefliyor.
23 yaşındayım, henüz öğrenciyim. Öncelik bizim sorunlarımız, bizim problemlerimiz olmalı ve gençlerin problemini gençlerden başka kimse anlayamaz.
Postacı emeklisiyim, halkın içinden emekçi olarak. Fikirlerimiz bilemiyorum ki belki gündeme alınır, belki birilerinin işine yarar.
Ne konuştuğunuzdan ziyade nasıl konuştuğunuz çok önemlidir.
Türkiye'yi de ikna etmeyi hedefliyor. Lider Türkiye'nin birincisi 500 bin liralık ödülün de sahibi olacak. Lider Türkiye, Cumartesi Pazar saat 21'de Türkiye'yi ekranlara kitlemeyi hedefliyor.
Kalite simalar, duyulmamış sesler, motivasyon. Yeşil seslendirme yazın. Lider Türkiye çok yakında HabertürkTV'de.